Toplanın, makyaj yapıyoruz. Cikciklerim ve ben karşınızdayız. Sevgilerinizi, öpücüklerinizi, kalplerinizi bekliyoruz efendim. <laughs> Evet. Umarım bu arada bu videoyu bana çektirirler. Göz makyajıyla başlayacağım bugün. O yüzden de bir kapatıcıyla önce göz kapaklarımı kapatacağım. Yüzüme gözüme dökülmesin diye de önce göz makyajıyla bir başlayalım istiyorum. Pastelin bir kapatıcısını kullanıyorum. Allah, benim oğlum izin vermeyecek ve onu şu an tutup eve asla koyamıyorum. Çünkü gelmiyor. Eşi de dışarıda. Şöyle bir fırçayla hemen göz kapak, bakar mısınız bunun kapatıcılığının güzelliğine? Şimdi basit bir makyaj yapacağız ve şu paleti kullanacağım. I Heart Revolution'ın Oops a Daisy diye bir paleti vardı. Gördüğüm gibi tabii ki renk aşığı bir insan olarak yapıştırdım. on yüz bin milyon dakika sonra karar verdim ve geldim tabii ki. Şuradaki yeşille başlamak istedim. Basit bir makyaj olacak bu. Gerçekten basit olacak bu arada. Ve şuraya bir yeşili oturtacağım. Çok özenmeyeceğim. Çünkü zaten dağıtacağım biraz sonra. Sonra da şurada görmüş olduğunuz yeşil var ya, mavi gibi görünüyor ama bence o bir yeşil. Siz mavi de diyebilirsiniz bu arada. Bunu da şöyle yanına oturtacağım. Şu en sonda altın yansımalı bir pembe var. Onu da ekleyebiliriz aslında ama yok ya, ben bugün şuradaki rengi kullanmak istiyorum. Öyle düşündüm. Umarım bozmayız. Bakalım bakalım nasıl olacakmış. Tabii ki parmağı alıyoruz. Ve şu ikisinin ortasına bunu yapıştırıyorum. Evet, şimdi de şu moru alacağım ve katlanmadan biraz bu morla geçeceğim. Yine full ışıltıyız. Çünkü neden olmayalım yani, değil mi ama? Çok azıcık kirpik diplerime siyahlık vereceğim ama çok azıcık. Şu iç köşelerde kullandığım yeşili şimdi buradan iyice geçiyorum ki patlatsın orayı. Revolution Pro'nun bir fondötenini kullanacağım. Umarım zehirlenmem çünkü bayağı eski bir fondöten. Fondötenimi fırçama iyice yüklüyorum. Ve pıt pıt pıt. Bu arada arkadaşlar kuşlarımın sesi geliyor biliyorum. Dışarıda oldukları için ve bana asla yakalanmadıkları için yapabilecek bir şeyim yok. Hemen kapatıcımızı da uygulayacağız. Hydrating Satin isimli pastelin az önce kullandığım tabii ki concealer'ını kullanacağım ki bunu gerçekten <gasps> çok seviyorum derken şöyle hemen dağıtalım bakalım. Birazcık pudra uygulayalım şimdi. Bare Focus kullanacağım. Wet n Wild'ın. Bu da sevdiğim pudralardan bir tanesidir. Hemen şöyle pıt pıt uygulayacağım. Pudra da tamam. Şimdi bronzer'a geçeceğim. Matte Monoi kullanacağım. Physicians Formula'nın. Şöyle göstereyim. Bunun bir rengi mi vardı onu hatırlamıyorum ama bu bence çok sıcak. Yani çok fazla sıcak bir renk. Kontür için Çok sevdiğim bir renk değil ama yine de e, yani fena değil diyelim. Şöyle bir tık tık hemen yapalım kontürümüzü. Pastel allık kullanacağım şimdi, şöyle göstereyim. Pastel'in Show Your Happiness isimli allıklarından iki yüz bir numaralı cafcaflı allığını kullanacağım şimdi. Çünkü bu makyaja bence yakışır. Şöyle göstereyim hatta. Güzel. Hemen bir aydınlatıcı, tabii ki Just My Type kullanacağım. Revolution'ın en çok sevdiğim aydınlatıcılarımdan kesinlikle bir tanesi. Şu parlamayı bilmiyorum, görüyor musunuz? Gerçekten çok iyi. Bakar mısınız? Çok güzel. Burnumun ucu daha güzel göründü. Buradan göstereyim o zaman. Böyleyiz. <laughs> Artık sonlara doğru gelmeye başlıyoruz. Şu dudakları da temizledim. Daha iyi göründü böyle, değil mi? Ben bu arada hala hastayım, iyileşemedim. Arada böyle saçma sapan sesler çıkarıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi e, hala kurumadıysa Beaulis Curl It kullanacağım maskara olarak. Bunu gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir maskaraydı bu. Ama bilmiyorum hala benimle mi? Yo, bu benimle değil. Hı hı. Show Your Mascara Pastel. Çalıştığına eminim. Yani umarım inşallah. Oo, hoş geldiniz küçük bey. Nasılsınız bakalım bugün? <laughs> Eyvah, ışık değişti ama çabuk olduk ve az kaldı, bitirmek üzereyiz. Dudak kalemi kullanacağım. Intense Color kullanacağım. M U A markasının Sincere isimli rengini uygulayacağız şimdi. Hemen şöyle. Bu ruj yok artık diye düşünüyorum. Çünkü ben hiçbir yerde görmüyorum. Çünkü çok güzel. O yüzden yok büyük ihtimalle. Wet n Wild'ın dediğim gibi High Shine serisinin çok güzel bir ruju. Makyajımızı sonunda bitirmiş bulunmaktayız. Biraz günü kaçırdık. Biraz ışığı da kaçırdık. Aslında ışık da biraz değişti ama yapabilecek bir şey yok. Şimdi birazcık hemen yaklaşıyorum ve göstermeye çalışıyorum. Biraz daha yaklaşayım. Makyaj böyle. Evet, makyajımız böyleydi. Makyajı nasıl buldunuz bana yorum olarak bırakabilirsiniz. Öpüyorum, görüşürüz, bay bay.